Bir saniye şuradan geleceğim. Burası daha eğlenceli. Kafayı basalım biraz.
Evet, kim akıyor?
Cemi akıyor.
Ben de ben de ikinci plaket.
Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Ada Masalı dizisinin kamera arkasından Ayça Ayşin Turan'dan çok güzel eğlenceli video ve görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri hemen görür görmez sizlerle paylaşmak istedim. Sizler için video halinde derleyip sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Ada Masalı dizisine dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilikse benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.